Mert. Mert hadi oğlum geldik. Hadi. Uyan oğlum.
Selim abi. Teşekkür ederim.
Artık bir karar vermen lazım Yaman. Burada mısın orada mısın? Bir karar vermen lazım. Ben seni burada zorla tutamam. Gitmek istiyorsan kapı açık. Yok eğer kalıp bu ailenin bir parçası olmak istiyorsan Tozludere'yle bütün bağlarını tamamen kopartmak zorundasın. Düşün taşın kararını ver.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Karnın aç mı?
Sadece bir duş almak istiyorum.
Babam çok kızdı. Yaman'ın canına fena okudu.
Haklı ama.
Aşkım. Çok yoruldun değil mi?
Şu geldiğimiz noktaya bak ya. Şu geldiğimiz noktaya bak. Ne söylesen haklısın Ender. Vallahi sana da söyleyecek bir lafım yok. Kendisine de söyledim zaten. Bundan sonra böyle olmaz dedim.
Yine bir şanssızlık yaşadı. Yanlış zamanda yanlış yerdeydi.
Artık aklını kullansın, karar versin. Ona da söyledim. Gerçekten nerede olmak istediğine karar verecek. Bundan sonra aptallık yapmak yok. Bunun başka yolu yok, çıkaracak o insanları hayatından.
Annesinde mi?
Müsait miydin?
Tabii buyurun.
Sana yiyecek bir şeyler getirdim.
Niye zahmet ettiniz? Ben gelirdim. Teşekkür ederim.
Gelmezdim. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Okula gidecek misin?
Hı hı. Mert çıktı mı?
Hayır, öğleden sonraymış dersi, uyuyor. Selim de 1-2 saat dinleneyim dedi. Keşke sen de dinlenseydin biraz, bütün gece ayaktaydın.
Ben iyiyim.
Zırhlarını bize karşı kuşanmak zorunda değilsin Yaman. Her zaman güçlü olamayız. Her zaman hayata karşı dik duramayız.
Selim abi hayal kırıklığına uğrattım.
Onun tepkisi sadece elinden kayıp gitmenden korktuğu için. Ait olduğun yeri karıştırmanı istemiyor. Yanlışlar seni buldukça bir gün gerçekten yanlış adım atmanı engellemeye çalışıyor.
Ama yine de olmuyor.
Olacak. Olmak zorunda. Senin en büyük şansın vicdanın Yaman. Doğruyla yanlışı ayırt edebilme olgunluğun. Ama unutma. Bazen iyilik bile sadece onu hak edenlere yapılmalı.